Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ben kendime böyle kıvırcık takma peruk almayı düşünüyorum. <laughs> Düşünüyorum ne? Düşünüyorum diyecektim, çevirdim ama olmadı. Düşünüyorum. O yüzden sizlerle takma peruğa bakacağız. Canlı derste de mola değil. Şöyle görün, gördüğünüz gibi ben bunu almayı düşünüyorum. 31 lira. Bence gayet iyi. Kafayı yedi. Ben bunu almayı düşünüyorum. Bunlar koyu bayağı. Bana göre değil yani. Böyle hafif dalgalı. Bunları böyle güzel tarayacaksın. Evet. Hem istediğinde bunu düzleştirebilirsin. Bence gayet güzel. 31 lira. Ben bunu alırım. 39 liralıklar var. Şöyle. Ben bunu 100 lira falan da sanıyordum. Hala çıktı. 8 liraya takma kahkül var. 54 liraya gelin saçı şurada sarı. Bu kadar da sizce hangisini alayım? Yorumlarım kapalı değilse yazabilirsiniz. Ben kapatmıyorum. YouTube kapatıyor çocuk kanalı olduğu için. Görüşmek üzere.